Günümüz dünyasında iletişim hayatımızın en güçlü silahı. İster iş görüşmesi, ister günlük sohbet, ister tanımadığınız biriyle kurduğunuz iletişim olsun. Bazen kelimeler boğazımızda düğümlenir. Bazen ne söyleyeceğimizi bilemeyiz. Bazen de yanlış bir cümleyle her şeyi berbat ederiz. Peki ya bu zorlukların hiçbirini yaşamadığınız bir dünya olsaydı? Sizi dinleyen, konuşmalarınızı analiz eden ve anında rehberlik eden bir yapay zeka kulaklık asistanı. Evet, kulağınızın tam içinde sizin için düşünen, analiz eden ve en doğru cümleleri öneren bir yapay zeka. Sohbetin ortasındasınız. Karşınızdaki kişi bir şey söylüyor, size bir soru soruyor veya size bir konu açıyor. Kulaklığınızdaki yapay zeka o anda konuşmayı dinliyor, analiz ediyor ve saniyenin binde biri sürede karar veriyor. Söylenen her kelime, tonlama, duygu durumu hepsi yazılı bir metin gibi zekanın önüne düşüyor. Yapay zeka konuşmanın gidişatını analiz ediyor ve size en doğru adımı fısıldıyor. Bir soru geldi. Cevap bilmiyorsunuz. Ya da biliyorsunuz ama nasıl söyleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Tam o anda kulağınıza bir fısıltı duyuluyor. Bu soruyu şöyle cevaplayabilirsin. Bu konuyu şu şekilde açıklarsan daha net olur. Bir anda konuşmanız akıcılaşıyor. Özgüveniniz yerine geliyor. Sanki karşınızdaki soruya onlarca uzman danışmanla birlikte cevap veriyormuşsunuz gibi. Artık hiçbir konuşmada gerilmiyor, kelime aramıyor, heyecanlanmıyor ya da yanlış anlaşılmıyorsunuz. Diyelim ki konuşuyorsunuz ama cümleleriniz çok basit geliyor. Daha etkileyici, daha profesyonel veya daha duygusal bir ifade kullanmak istiyorsunuz. Yapay zeka size anında yeni ifadeler öneriyor. Bu cümleyi daha güçlü hale getirmek için şöyle diyebilirsin. Daha kibar bir ton için bunu kullanabilirsin. Etkileyici bir açıklama yapmak istersen şu daha iyi olur. Bir anda kelimeleriniz çoğalıyor. Konuşmanız zenginleşiyor. Akıcılık seviyeniz yükseliyor. Sanki senelerdir hitabet eğitimi almışsınız gibi. İletişim sadece kelimelerden ibaret değildir. Bazen insanların ne düşündüğünü tonlamasından, hızından, duraksamasından anlarsınız. Yapay zeka bunu da yapıyor. Karşınızdaki gerginleştiğinizde sizi uyarıyor. Tonunu biraz yumuşat. Konuşma sıkıcı hale geldiğinde yeni bir soru sor, sohbeti aç. Karşındaki kişi net cevap vermiyorsa soruyu tekrar sor, açıklık iste. Böylece iletişim artık tesadüflere değil, kontrollü bir akışa dönüşüyor.
Peki ya karşınızdaki kişi doğruyu söylemiyorsa ya da sorularınızdan kaçıyorsa? Yapay zeka bunu tespit edebiliyor. Cevabı dolambaçlı, dikkatli ol. Bu cümlede çelişki var. Soruya direkt cevap vermedi. Bu uyarılar bir anda bakış açınızı değiştiriyor. Artık konuşmanın görünmeyen tarafını da görebiliyorsunuz. Zamanla fark ediyorsunuz ki bu kulaklık sadece bir cihaz değil. Beyninizin dışarıya uzanan yeni bir uzantısı gibi. Konuşmalarda özgüveniniz artıyor. Yanlış anlaşılmalar azalıyor. Kelime hazneniz büyüyor. İletişim kabiliyetiniz gelişiyor. Bir insanın yanında bir rehber, bir öğretmen, bir stratejist ve bir konuşma koçu varmış gibi. Her kelimeniz planlı, her cümleniz düşünülmüş, her konuşmanız etkili bir hale geliyor. Bu teknoloji gerçek olursa ne olur? Düşünün, İnsanlar artık konuşmaktan korkmaz. Toplumdaki iletişim kalitesi yükselir. Herkes daha net, daha bilgili, daha hazırlıklı konuşur. Yanlış anlaşılmalar azalır. Konuşmalar bir savaş değil, akıcı bir bilgi alışverişi olur. Ve biz belki de ilk kez iletişimin gerçekten kusursuz olduğu bir çağın kapısını aralarız.